Duyarlı kullanmamız gerekiyor. Tabii bu etkinliği düzenleyenlere de teşekkür etmek gerekiyor. Ama bu etkinliğin her zaman ya görevliler tarafından ya da biz vatandaşlar sorumluluk tarafından yapmamız gerekiyor. Evet, Hürriyet Mahalle Muhtarı Neşe Hanım da burada. Onunla da bir söyleşi gerçekleştirelim. Muhtarım kolay gelsin.
Merhaba.
Evet, canlı yayındayız. Sizin mahalleniz bu bölge.
Evet.
Güzel de bir etkinlikteyiz. Dünya Temizlik Günü bugün.
Evet. Haydi temizler diyoruz.
Neler söylemek istersiniz?
İngilizcesiyle Let's do diye başlıyor mu? Şunu söylemek istiyorum. Bu bir farkındalık etkinliği tabii ki ama öncelikle eğitim aileden ve okullardan bir şekilde başlaması lazım. Gençlerimizin kullandıkları mekanları bu şekilde bırakması hoş olmuyor. Arkada bırakılan görüntüler. Tekrardan kullanılacak bu alanlar sonuçta temiz olması gerekiyor. Bu bir farkındalık. Pek çok yerde bunları yapılabilir ama önemli olan atmamak, toplamak değil, atılmadan önce bu duyarlılığı göstermek. Aynı zamanda bunların yeryüzünde erimediğini, yok olmadığını düşünürsek bunların geri dönüşüm olarak da toplanması tabii ki çok güzel bir hareket. Muhtarlıklarda atık yağlarımızı, plastik kapaklarımızı, kağıt ve benzeri ürünleri toplamaktayız. Bunları geri dönüşüm firmalarına veriyoruz. Bu konuda da vatandaşlarımızın bizlere getirerek doğaya saygılı <laughs> bir şekilde toplamamıza yardımcı olmalarını istiyoruz.
Tabii bu bölgeyle alakalı daha önce haber de yaptık biz. Bu bölge Çorlu'da yaşayan, özellikle bu bölgede yaşayanların uğrak alanlarından bir tanesi. Tabii geldiğimiz zaman bu görüntüyü sürekli görmeye başladık. Sizce buranın hani bu görüntüye dönmemesi için ne yapılması gerekiyor? Siz de bu mahallenin muhtarısınız. Nasıl bir önlem alınması gerekiyor?
Yani buralara tabii ki her yere görevli başına dikemeyiz ama yine de ışıklandırılması, sık sık temizlenmiş bırakılması. Yani bir sonraki geldiklerinde temiz yer bulduğunda belki kıyamazlar, gene bunu devam etmezler diye düşünüyorum. Başka yapılacak bir şey yani yine de bir eğitimden geçen, bir kişisel eğitimlerden geçen bir olay bu. Bence çocuklara, gençlere bunları daha çok sık onları eğitmemiz gerekiyor. Büyükler yapıyorsa zaten artık onlara diyecek sözüm yok ama yani demek ki <laughs> bilemiyorum, pandemide canı sıkılanlar çok <laughs> oldu, kullanım arttı veya duyarsızlık diyorum buna ben.
Tabii alkol şişelerini de gördük burada ama.
Yapılmaması gereken bir hareket ama bunu engelleyecek bir yasa yok. Atarken başında duramayız insanların.
Tamamen farkındalık eğitimleriyle biz bunu bir yerden başlatmamız lazım. Çocuklar bu konuda çok değerli. Küçücük bir ilkokul çocuğuna bile bir derste verdiğimiz bir eğitimde ya da bir görse mesela çocuklarla yapsak bunu inanın ki bir daha atmamak üzere ailelerini dahi uyarıyorlar. Arabadan bir sigara atsa babası, çocuk araba içinde annesini babasını uyarıyor. Çöp atılmaz, arabanın camından aşağı atılmaz, giderken atılmaz. İşte bunun gibi biz ağaç yaş iken eğilir sözünden hareket ederekten biraz daha eskiden bizim zamanımızda vardı. Ahlak dersleri vardı. Okullarda temizlik kolları vardı. Mıntıka temizlikleri yapardık okullarda. Bunlar bizim ruhumuza işleyen açıkçası hareketlerdi. Bunun gibi faaliyetlerle biraz daha pekiştirmemiz lazım. Daha sindirmemiz lazım. Yaşamımızı daha temiz, yaşadığımız yerleri temiz bulabilmemiz için bir sonraki geldiğimizde bunları biraz biraz eğitimlerle çözeceğiz diye düşünüyorum. Bu da buna güzel bir hareket oldu.
Peki, teşekkür. Evet.
Farkındalık eğitimi işte.
Güzel bir etkinlik.
<laughs> Evet.
Biz de canlı yayında geldik. Göstermeye çalışıyoruz. Bu bölgenin de böyle olması üzücü. Yani ben 10 defa belki bu bölgede haber yaptım. Sürekli bu halde görüyoruz. Buranın böyle olmaması gerekiyor. Tabii ki de gelinebilir. Yani mangal vesaire aile sosyal yaşam oranında kullanılabilir ama yani bu şekilde
Evet.
Arkadaşlar poşetini dolduran bu tarafa doğru getirsin.
bırakılması çok kötü ve üzücü bir olay.
Şey de var, parklarımız da aynı şekilde, aynı durumda.
Çöp toplama noktası burası.
Bizim mahallemizde mesela yeni biten parklarımız var. Daha oyuncaklarını takıyoruz. İkinci günü bir bakıyoruz kırılmış, dökülmüş. Ya bir şiddet var, bir kirletme var. Sahiplenilmiyor mu acaba diyorum. Yani bu bizim mahallemizin bir parkı, bu bizim ağacımız. Bu fidanları bir bakıyorum eğitmişler, kırmaya çalışıyorlar. Bir tepkileri var, bir işlerini atamadıkları bir ne derler, enerji <laughs> boşalımları var herhalde çocukların, gençlerin. Bunu kirleterek, yok ederek, darp ederek, kırarak, dökerek gösteriyorlar ama işte bunları yenmemiz için onları çeşitli faaliyetlerle yönlendirerek, spor olur, birlikte bir araya getirebileceğimiz toplumsal faaliyetlere sokarak onları olabilir. O enerjilerini daha güzel şeylere kanalize etmemiz lazım. Tabii biz bunun için bizlerin de öncülük edip düşünüyorum bunun gibi. Mesela mahallemde AFAD grubu kurayım istiyorum. Depremde veya parklarımızda biz de bunu akşamları bazen gençlerimizle yapmaya çalışıyoruz. Bu tip hareketlerin güzel olduğunu düşünüyorum ve oraya sahip çıkma duygusunu geliştiriyor ve bir başkasını atarken o zaman uyarmaya başlıyorlar. Birbirimizi uyarmamız lazım nazikçe bir şekilde, hatırlatmamız lazım.
Tabii bu etkinlerin o zaman daha fazla olması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet, daha çok olması gerektiğini düşünüyorum ama sonuçta sonuca varıp aslında bunları yapmamamız gerektiğini, artık bunlara gerek kalmaması gerektiğini de düşünüyorum bu zamanda. Üstelik de biz yani ekonomik olarak da şu anda bulunduğumuz konunun icabıyla da bunları akıl edebilecek veya bu muameleye maruz kalmayacağımız yerler olduğunu düşünüyorum. İmkanlarımız var, çöp bidonlarımız var, elimizde doneler var.
Evet.
Niye atıyoruz, niye kirletiyoruz?
Bunun cevabı yok.
Muhtarım kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz.
<laughs> İyi günler size de.
Size de sağ olun.
Hoşça kalın.
Evet, Hürriyet Mahallesi muhtarımızla beraberdik. O da etkinlikle alakalı görüşlerini bize sundu burada. Alanın kirli olduğunu da söyleyebiliriz. Vatandaşlar olarak bizlere de tabii düşen görevler var. Bunları unutmamamız gerekiyor. Evet, yorumlarınızı bekliyoruz canlı yayınımıza. İşte Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Sarıkırt. O da hafta sonu olması akabiyle normal sivil kıyafetiyle gelmiş, etkinliğe katılmış. Ona da birkaç soru soralım. İşte vatandaşlarla beraber işte çocukları da görebiliyorsunuz. Onlar da çöp topluyorlar. Başkanım kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim sana.
Evet, güzel bir etkinlik. Dünya Temizlik Günü bugün.
Evet.
Neler söylemek istersiniz etkinlikle alakalı?
Yani temizliğe yönelik farkındalık yaratmak için sadece ülkemizde değil dünyada değerlendirilen bir gün diye düşünüyorum. Bugün işte Let's Do It grubu daha önce bizi ziyaret etmişti. Dedi ya biz gönüllülerimizle şehrimize bir farkındalık etkinliği düzenlemek istiyoruz. Biz de seve seve dedik. Baktığınızda bütün sorunları doğuran da sorunların çözümü için gayret göstermesi gereken de bizleriz. Bugün işte Emlak Konutları bölgesinde ağaçlık alanımızdayız. Çorlu Belediyesi'nin ağaçlandırdığı bir alanda. Böyle tek tek toplamaya çalıştığınız zaman ne kadar zor olduğunu fark etmenizi, hissetmenize sebep oluyor. Bolca ıslak mendil topladık. Bolca sigara kutusu topluyoruz. Tabii şişeleri çalışma arkadaşlarımız topluyorlar.
Alkol şişelerini de görüyoruz burada. Evet. Evet.
Tabii atarken çok kolay ama sonra bunları toplarken çok meşakkatli. Belki okullarımızın da dahil olduğu böyle etkinlikler düzenlense bu sorunu doğurmadan çözebilme fırsatını yakalama imkanı olur. Bugün tabii burada farklı gruplar da var. Bu etkinliğe eşlik eden Gençlik Merkezimizin genç kardeşlerimiz burada. Belediyemiz çalışanlarından arkadaşlarımız burada. Penti Fabrikası'nın çalışanları burada.
Hı.
Bilmiyorum unuttuğum kimse var mı? Organizasyona Decathlon eşlik ediyor. Önemli diye düşünüyorum. Yani bir arada olmak, beraber çalışmak, beraber toplamaya çalışmak dahi doğurduğumuz sorunları fark etme imkanı sağlıyor. Bu alan ki kısıtlı bir alan. Gördüğünüz gibi belki çekim yapmışsınızdır.
Evet. Daha önceden de başkanım burada haber yaptık. Tabii buna benzer birkaç bölgemiz de var Çorlu'da.
Evet. Evet.
Tabii bu bölgeleri geldiğimiz zaman haber yapmaya özellikle bu pisliği görüyoruz burada.
Evet.
Tabii vatandaşlarımıza düşen sorumluluklar da var ama sizce başka kurumlara, yani burada alkol şişeleri vesaire, yani buranın güvenliği mi olur ya da temizlikte mi problemler var? Tabii ki de vatandaşlara düşen görevler de var ama sizce nasıl önlemler alınması gerekiyor?
Yani şöyle birazcık böyle etrafı çekerse Bu alan sadece ağaçlandırma yapılmış bir alan.
Evet.
Kuvvetle muhtemel vatandaşlarımız dönem dönem burayı mesire alanı olarak kullanıyorlar. Elbette ki alkol alanı da var, sigara içeni de var veya işte ailesiyle beraber eğlenmeye geleni de var. Bunlar bir problem değil ama ayrılırken tekrar kullanmayı arzu ettikleri alanla ilgili belki işte şöyle bir poşetin içerisine getirdikleri şeyleri atsalar bir sonraki sefer gene çok daha keyifli bir alanda olma imkanı olur. Bakarsanız yakın zamanda Kaymakamlığımız İçişleri Bakanlığı bünyesinde yapılan sivil toplumun katılımına yönelik faaliyetler de aslında tam da bunu ifade etmeye çalışıyor. Yani sadece işte 200'e yaklaşık temizlik elemanımız var şehrimizde. 300 kişi çalışıyor, 300 bin kişi yaşıyoruz. 200 arkadaşımız 2000 sokakta her daim olması mümkün değil. Ben dönem dönem ifade ediyorum. Bazı sokaklarımız göreli olarak çok daha temiz, bazı yerlerde sıkıntılarımız oluyor. Halbuki şehri temizleyenler her yerde aynı. Bu çikolata yiyip atıldığında alınıyor olması lazım. Çekirdek çiğnenirken, çekirdek yenirken kabuklarının poşete atılıyor olması lazım.
Evet.
Bazı yerlerde ona özen gösteriliyor, bazı yerlerde gösterilmiyor. Bu sadece devlet kurumlarıyla yapılabilecek bir, çözülebilecek bir sorun değil. Yani az evvel söylediğim gibi aslında sorunun kaynağı farkındalık. Belki şu an bu işte şişeleri burada kıranlar, bunları buraya atanlar buralarda bulunsalar toplamanın ne kadar zor olduğunu, rüzgarla beraber nasıl dağıldığını fark etseler bir sonraki sefer çok daha dikkatli olabilirler diye düşünüyorum.
Başkanım, yayını açtığımdan beri su sorunu soruluyor bana.
Evet.
Siz de yani 36 saat verildiğinde gittiniz bölgede takibinizi yaptınız ama hala bu sorun çözülmemiş görüyorum yayında. Hala suyumuz gidiyor diyenler var.
Çokça var, evet, biliyorum, takip ediyorum.
Neler söylemek istersiniz? Ya bu sorun TESKİ ile alakalı mı? Neyle alakalı? Taşeronla mı alakalı? Yani oradaki problem nedir suyla alakalı?
Şunu söylemek lazım tabii ki ilk o çalışmanın yapıldığı zaman da oradaydım.
Evet.
Devamında da sorunları ben de görüyorum bütün paylaşımlarımızın altında. Vatandaşlarımızın buna yönelik eleştirileri ve şikayetleri var ve haklı da eleştiriler var. Bu noktada TESKİ ile yapmış olduğumuz görüşmelerde özellikle söylenmesi gereken şu, yani zamanı verip daha sonra o zamanı değiştiriyor dönem dönem TESKİ. Şu an yeni yapılan hattan aslında şebekeye su verildi ama kuvvetle muhtemel yeni hattan beslenmeyen eski hatta bağlı kalmış noktalar da var, öyle tahmin ediyorum. Lokal olarak vatandaşlarımızın adres bilgileriyle beraber onu beyan etmesinde fayda var. Normalde şebeke doldu. Yani suyu verdiğiniz anda önce su depoları, şebeke doluyor ve ondan sonra evlerimizde suyu hissediyoruz. Lokal Kemalettin Mahallesi'nde bazı sokaklarda, Muhittin Mahallesi'nde bazı sokaklarda bugün dahi buraya gelirken vatandaşımız haklı olarak aradı ve olumsuzluğu ifade etti.
Reşadiye'de de var.
Reşadiye'de de var.
Evet.
Yunus Emre Caddesi'nde olduğunu söylediler. İvedilikle vatandaşlarımızın TESKİ'nin iletişim telefonlarından ya da belediyemize de söylenebilir. Biz de iletiyoruz zaten TESKİ'ye. Şu noktada, şu apartmanda suyumuz yok dendiği an oraya bir lokal müdahale ihtiyacı var. Belki eski hattan su alıyor. Şebekeyle ilgili verileri şimdi daha sağlıklı hale getiriyorlar. Artık elektronik sistemle izleyecekler. Bolca vana var. Bir kesinti yapmak zorunda kalındığında daha dar alanlarda olmuş olacak. Tabii hep beraber üzülüyoruz. Ben sosyal medyadan da biliyorsun artık Messenger'dan da herkes gönlünden geçtiği gibi yazabiliyor.
Yazıyor.
TESKİ tarafından yönetilen, takip edilen, bizim izlediğimiz, bizim de vatandaşlarımızın şikayetlerini ilettiğimiz bir pozisyondayız. Su deposu olan apartmanlara TESKİ şey götürüyor, depoları su tankeriyle depolarına götürüyor.
Su tankeriyle mi?
Su deposu olmayan binalarımız daha meşakkatli oluyor ister istemez. Orada tankerden işte dün de yayın yapıldı, tankerden şeylere, bidonlara dolduruyorlar.
Evet.
Ümidim en kısa zamanda çözülmesi. Yani dün akşam saat 11.30'da da TESKİ Genel Müdürümüzle İbrahim Hoca ile görüştük.
Evet.
Sabah saat 9'da da Çorlu Şube Müdürü İrfan Bey ile görüştük. Tabii beklentimiz bir an evvel çözümleniyor olması.
Tabii bu problemin sizle alakalı olmadığını da biz de buradan söyleyelim. Yani belediyeyi ilgilendiren husus sadece takibi bunun herhalde anladığım kadarıyla.
Yani şöyle bizim belediye başkanlığı olarak yani bizi hiç ilgilendirmiyor dememiz mümkün değil. Şehrimizde vatandaşları ilgilendiren her şey Çorlu Belediyesi'ni de ilgilendiriyor. Bizleri de ilgilendiriyor.
Ama bir yaptırımınız var mı TESKİ'ye başkanım?
Şöyle öyle ya da böyle vatandaşımızın şikayetine ulaşamıyorsa, bazı yorumlar gördüm.
Orada yok. Evet.
185'ten ulaşamıyoruz, cevap verilmiyor diye. Oralarda da biz iletişim kurup ayrıca telefon edip bu noktada problem var, buradan vatandaşlarımızın şikayetleri geliyor diye iletiyoruz. Yani bizi birebir başında olup yönetebildiğimiz bir iş değil, TESKİ kurumunun işi, ama bizi ilgilendirme deme hakkımızın olmadığını düşünüyorum.
Dün de ben görüştüm İrfan Bey'le. Şöyle bir şey söyledi bana.
Evet.
Yeni gelen malzemelerle alakalı bir tanesinde sıkıntı olduğunu, yani bunu oraya koymadan göremediklerini, tespit edemediklerini, sıfır malzemenin değişmesi gerektiğini, orada da kazı yaptıklarını, bundan dolayı da geciktiğini de ifade etti bana.
Şöyle, ilk akşam suyu verdikten sonra bir veya iki noktada bir problem oldu. Verdiler, sonra bir daha çalışma yapıldı.
Evet.
Bu hat yaklaşık işte 1970'ten bugüne kadar gelen yaklaşık 50 yıllık bir hat.
Yani.
Küçük bir iş değil, o yüzden çok çilesi oldu. Servis güzergahlarımızda biliyorsunuz yoğun bir eleştiri var.
Evet.
Hem belediyeye yönelik hem TESKİ'ye yönelik. En nihayetinde keşke bunu kazmadan yapabilsek, bir anda çözülebiliyor olsa ama büyüyen şehrin, başka şehirlerde de benzerlerini görüyoruz. Bunu kabul edelim diye söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Ama iyi niyetlerle yapılan, daha az sorun yaşama ümidiyle yapılan bir gayret diye düşünüyorum.
Peki son olarak şunu sorayım başkanım. Yani normale ne zaman dönecek sular? Onda var mı onunla ilgili bir bilgi?
Şimdi az evvel söylediğim gibi normalde TESKİ'nin ifadesiyle su depolarındaki durum, yani belediyenin hatları, TESKİ'nin hatlarının içerisindeki durum olması gereken seviyeye geldi depolardaki durum.
Evet. Tamam.
Aslında bunun neticesinde apartmanlarımızda yekünlü bir sorun yaşamıyor olmamız lazım. Ama az evvel ifade ettiğim gibi ne yazık ki altyapıya yönelik mevzuatlarımız problemli, hepimizin şikayet ettiği şeyler var. Yeni hattan değil eski hattan su alan binaların bir kısmında ve bazı sokaklarda sorunlar olduğu gözüküyor. Bunların adres bilgisi verilerek iletiliyor olması son derece önemli kuruma ki ivedilikle orada bir eksiklik varsa bunlar tamamlansın.
Önemli. Peki teşekkür ediyoruz başkanım.
Teşekkür ederim.
Söyleyecek bir şeyiniz varsa onu da alalım. Bitiriyorum.
Katılımcı herkese teşekkür ediyorum. Sorunları çözmek beraber olunca çok daha kolay. Bugün de bu etkinlikle beraber işte bu alanda sadece umursamadığımız için oluşan kağıt, cam, plastik atıklarını, işte sigara izmaritlerini ayrı topluyor arkadaşlar. Bunun doğurduğu büyüklüğü hep beraber görüyor olacağız. Duyarlı olmaya davet ediyorum herkesi.
Kolay gelsin başkanım. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt su sorunuyla alakalı da bilgileri, TESKİ'den aldığı bilgileri izleyicilerimize iletti. Son olarak yorumlarınızı da okuyayım. Bu bölgeden canlı yayınımızı sonlandıracağız. Tabii Kent Konseyi, Çorlu Kent Konseyi seçimleri var bugün. Orada da canlı yayınlarla devam edecek bugünkü serüvenimiz. Onu da buradan ifade etmek isterim. Tabii etkinlik güzel bir etkinlik. Vatandaşlarımıza düşen görevler, kamu kurum ve kuruluşlara düşen görevler var. Özellikle bu tarz piknik alanlarında, parklarımızda onu buradan ifade edebiliriz. İşte bir mesela buraya bırakılan atığı daha göstermek isterim size. İşte burada bir işte alkol şişesi işte yerde bırakılmış durumda. İşte bu bölgenin temizliği şu anda yapılıyor. Bir maske görebilirsiniz. Atıklarda tabii kağıt parçaları, maskeler, işte birçok Atık burada görülebiliyor. İşte alkol yine bırakılmış bu bölgede. Evet, çevremize duyarlı bakarak vatandaşlarımızın da burada bıraktığı pislikleri kesinlikle alması gerektiğini, zaten bu vatandaşlık görevi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şöyle yorumlarınızı da okuyayım, daha sonra yayınımı kapatacağım. Evet, Sezai Şanlı, bırakın şu şaşakçılığı, suyun olmadığı yerlerde temizlik olmaz. Millete tankerle su dağıtacaksın. Ondan sonra kameraları çağırıp çevre temizliğinden bahsedeceksin. Bu zihniyet hep aynı zihniyet demiş. Evet, İbrahim Eroğlu, evet, bana herhalde ifade etmiş burada. Su ne zaman gelir sorar mısınız? Dün aradım belediyeyi. Gün içinde gelecek dediler. Şu an yok demiş. Evet, belediye başkanımızla az önce konuştuk bu konuyu da. Yayını kapattıktan sonra tekrardan izleyebilirsiniz. Sadece emlaklarda yaşam yok. Çorlu'nun her yerinde yaşam var. Bunun da farkına varalım Sayın Belediye Başkanım demiş. Evet, yayınımızı kapattıktan sonra belediye başkanımız da buradaki yorumları okuyacaktır. Su ne zaman gelecek sorar mısınız? Bekliyorum demiş. Yine bir izleyicimiz. Çorlu'nun sadece emlak konutları ve Armada City'den oluşmadığını söyler misiniz demiş Okan. Okan Bey, tabi burası belirlenmiş. Burada belediye de var. Organizasyonda birçok gruplar da var. Onu da buradan ifade edebiliriz. Ama belediye mi belirledi bilmiyorum. Öğrenebilirsem bununla alakalı cevabı da size Messenger'dan atarım yayınımı kapattıktan sonra. Mustafa Deniz 50 yıldır neredeydiniz demiş. O da herhalde TESKİ ile alakalı yapılan işle alakalı yorumunu atmış. Evet, bugün erken saatte canlı yayına geçtik. Dünya Temizlik Günü etkinliğine katıldık. Güzel bir etkinlik ama bu tarz alanlarında pislikle bırakılmaması gerektiğini buradan ifade edebiliriz. Evet, bir canlı yayınımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gazete Çorlu takip etmeyi unutmayın.